Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir çatı parkurundayız. Çok seveceksiniz bu çatı parkurunu ve bugün ise modifiyeli sedan arabalar bizlerle. Abi çok güzel arabalarımız var. Yakından bakacağız. Subaru Impreza'yı görüyorsunuz burada. Gerçekten modifiyesi muhteşem duruyor. Arabamız sedan araç. Hemen burada B M W M beş görüyorsunuz. Kral ya. Abi şu arabaya bakın, muhteşem duruyor. Burada Mitsubishi Lancer Evo'yu görüyorsunuz. Harika duruyor gerçekten. Hemen şöyle gidelim. Burada Mercedes'in C altmış üç A M G modeli var. Sedan bir araba, modifiyeli. Burada Audi A dördü görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor abi. Modifiyesi muhteşem olmuş ve Kia Stinger bizlerle. Arabalar gerçekten çok güzel. Favori arabanız hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar ve bugün yeni bir çatı parkurundayız. Eskileri bıraktık. Artık yenisine geldik bugün. Örümcek yarışacak öncelikle. Kia Stinger'ı kullanacak. Bu parkuru çok zor yaptığımı şimdiden söyleyeyim sizlere. Bu çatı parkuru bir hayli zor. Favori arabanızı çok iyi seçin. Hadi bakalım. Buradan geçti. Abi dikkat etmesi lazım. Bir atlayış geldi. Güzel. Aman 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 aman. Sakin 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 sakin. Minik bir atlayış geldi. Çok güzel. Tekrar bir atlayış. Muhteşemsin. Abi felaket bir uçuş geldi. Çok iyi gidiyor. Bakıyoruz. Ohoho, muhteşem bir parkur. İnanılmaz zor. Bir atlayış daha geldi burada, çatı parkurundayız. Harika gidiyor abi. Ben size söyleyeyim, bu parkur çok can yakacak. Çok diskalifiye gelecek. Bir atlayış daha, çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Yeni çatı parkurumuz devam ediyor. Bugün modifiyeli sedan arabalarla yarışıyoruz. Favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Örümcek yarışıyor Kia Stinger ile. İlk atlayış değil tabii ki, devam ediyor. Çok iyi abi. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Bir atlayış daha geldi. Muhteşemsin. Şimdi parkurun en zor kısmı burası. Bir atlayış geldi. Ay gittik. <laughs> Abi gitti, diskalifiye geldi. Abi en zor yer olduğunu söylemiştim ve diskalifiye geldi. Şimdi Batman'e devam ediyoruz. Batman dostum nasılsın bakalım? Örümcek abi çok iyiyim. Var ya yeni parkurları özlemişim biliyor musun? Var ya yeni çatı parkurunu çok merak ediyorum. Zor mu yaptın kolay mı bakalım? Vallahi bence çok zor oldu Batman. Çünkü Kia Stinger ve Örümcek diskalifiye oldu. Audi A dört karşınızda modifiyeli bir sedan araba. Bir atlayış geldi. Çok güzel. Abi çok iyi. Geri gel. Çok güzel. Devam. Devam abi. Devam abi. Acele gerek yok. Acele gerek yok. Bir atlayış geldi. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bir atlayış daha geldi. Bakıyoruz.
Abi gittik, abi gittik, abi gittik, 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 gittik. Audi A dört ve Batman maalesef diskalifiye oldu yeni çatı parkurunda. Abi bu nasıl diskalifiyedir ya? Abi orada da diskalifiye olunmaz ki ama. Baldi görüyorsun değil mi olanları dostum?
Hem, ya, ya vallahi gördüm ya. Ya bu örümcekle Batman araba kullanmasını bilmiyor. Göbekli Recep baba. <laughs> Neyse dur bakalım. Arabam çok güzel, Mercedes C altmış üç. Bakalım yeni çatı parkuru nasılmış. İnşallah zor yapmamışsındır.
Vallahi bence çok zor oldu. Gerçekten zor oldu Baldi dostum. Çok dikkat etmen lazım. Şu ana kadar ilk iki arabada diskalifiye oldu. Üçüncü arabayı izliyoruz. Mercedes C altmış üç A M G. Güzel. Güzel abi, çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Mercedes C altmış üç A M G izliyorsunuz şu an için. Minik bir atlayış. Mükemmel. Tekrardan kaput gitti bu arada. <laughs> Kaput gitti abi, arabanın kaputu gitti. Kaputu gitti. Kaputu gitti arabanın. Abi böyle bir şey yok. Arabanın kaputu uçtu. Baldi devam et dostum. Şimdi bir atlayış daha geldi. Çok iyisin. Şu an çok iyi gidiyor diyebilirim sizlere. Performans muhteşem gözüküyor. Şimdilik en azından, ama buradan bir geçiş güzel. Geliyoruz ve çok iyisin be abi. Mercedes C altmış üç A M G çok iyi gidiyor. Ama en zorlu kısma geldik gördüğünüz gibi. Buradan uçmak gerçekten çok zor. Hazır mısınız? Bay dostum.
Hem, hem, ya merak etme ya, Allah Allah uçacağım zaten. <laughs> Neyse ben izleyin bakalım.
Hadi bakalım Baldi. Ve işte budur. Abi son anda geçti. Vallahi son anda geçti. Tekrar bir atlayış. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Tek bir atlayış kaldı abi. Tek bir atlayış kaldı. Buraya atladı ve parkur sona erdi. Abi yeni çatı parkuru inanılmaz zor. Gerçekten çok zorlanıyor kahramanlar. İlk bitiren Mercedes C altmış üç A M G oldu Baldi ile. Devam ediyoruz şimdi. Dördüncü arabamız. Subaru Impreza'yı izleyeceğiz. Demir adam kullanacak bu modifiyeli sedan arabamızı. dört çarpı dört bu arada. Yani bu parkurda bitirme şansı gerçekten yüksek. Onu söyleyeyim sizlere. Recep abi korkutma aman. Aman gözünü seveyim. Ya kaptan ne korkuyor abi? Ta nereden dönmüşüz korkuyor ya. Subaru Impreza. Abi araç gerçekten çok güzel. Umarım parkuru bitirir. Şöyle bakıyorum. Atlayışlar çok güzel gözüküyor. Sorunsuz gözüküyor öncelikle. Bir kere daha bir dönsün. Yetişmez çünkü. Şimdi devam et. Şimdi çok iyisin. Ay, of. <laughs> Ön tarafı fena vurdu yalnız. Abi ön tarafı biraz kötü vurdu. Devam ediyor. Subaru Impreza kaput gitti. Kaput gitti abi, ne yapıyor bunlar böyle? Bu çatı parkuru çok zor olmuş gerçekten. Gene diskalifiye geldi. Gene diskalifiye geldi.
Durumlar gerçekten sıkıntı. Kaptanı izleyeceğiz şimdi. Kaptanın performansı nasıl olacak merak ediyorum tabii ki. B M W M beş günün favori arabalarından bir tanesi. Favori arabanızı yazmışsınızdır. Ve kaptan izlememiz lazım. Kaptanın performansını çok merak ediyorum. B M W M beş neler yapar bilmiyorum ama bence iş çıkaracağını düşünüyorum. Baba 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 görüyor musunuz? Tamam telif yapma dostum, Recep abiyi korkuttun. Tamam kaptan, devam et, devam et kaptan.
Örümcek abi var ya, yeni parkur muhteşem olmuş. Sana bunu söylemem lazım. Gerçekten muhteşem. Yalnız biraz da bakın atlayışları görüyor musunuz? Gerçekten zor bir parkur olmuş. Ama parkuru bitireceğim. Hiç merak etmeyin B M W'ciler.
Hadi bakalım, umarım bitirirsin. Atlayış güzel geldi bu arada. Tekrar bir atlayış geldi. Çok güzel. Bir atlayış daha. Abi çok iyisin kaptan dostum. Harika gidiyor şu ana kadar performans. Gerçekten çok güzel, onu söyleyeyim sizlere. Devam ediyor. Minik bir atlayış, çok iyisin. Sakin. Abi sakin. Buradan geçerken aşağı düşebilir araç. Ve direkt diskalifiye olursunuz. Haberiniz olsun. Ve geçti. Sıkıntı yok. Bir atlayış daha geldi. Abi B M W M beş bu parkuru yer bitirir. Bir atlayış daha, çok iyisin. Şimdi en tehlikeli yer ve <laughs> muhteşemsin. Bir atlayış daha gelecek bu arada. Abi M beş bu işin kralı. M beş gerçekten dur ama sakin. Sakin abi. Zaten parkur bitiyor. Ve parkur sona erdi. Gerçekten muhteşem bir performans izledik. Mercedes C altmış üç A M G gibi mükemmel bir performans geldi B M W M beşten ve yeni çatı parkurunda başarılı oldu. Tebrik etmek lazım Kaptan ve Baldi. Devam edelim mi? Hadi şimdi son kahramanımız Recep abi. Nasılsın ya?
Lan vallahi çok iyiyim ya. Gerçekten yeni parkurlar özlemişim ha. Vallahi bayağıdır yeni çatı parkuruna gitmiyorduk. Çok özlemişim. Arabanın içi de güzelmiş lan. Lan vallahi iyiymiş ha. Güzel güzel. Çok güzel. Evo'yu severiz. Evo güzel arabadır. Vallahi çok güzel. Modifiyeli sedan araba. Bitirebildiğimiz parkuru. Çaklar yapmışsın diyorlar parkuru.
Recep abi biraz zor yaptım. Vallahi zor yaptım biraz parkuru. Bakalım bu yeni çatı parkurumuzda Recep abi. Tamam, ilk atlayış güzel. Sakin sakin sakin. Abi çok kaydırma. Çok kaydırma. Tamam güzel güzel. Şimdi bir atlayış geldi, güzel. Tekrar bir atlayış geldi. Güzel. Abi bu adam parkuru bitirir, ben size söyleyeyim. Evocular mutlu olun bence şimdiden siz ya. Bitirir bence parkuru. Bir atlayış daha geldi ve çok iyisin. Dur, hızlanman lazım. Abi hızlanması lazım, bitiremez. Tekrar bir atlayış. Çok iyi gidiyor. Gerçekten çok iyi gidiyor şu ana kadar performansı. Bayağı bir iyi diyebilirim. Minik bir atlayış. Çok güzel. Sakin. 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 Şimdi şuradan bir geçiş izleyeceğiz. Bakın yavaş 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 güzel geçti. Tekrar bir atlayış, kaput gitti bu arada abi. Evo'nun kaputu gitti. Tekrar bir atlayış. Diskalifiye mi?
Oo abi büyük bir şans, yemin ederim diskalifiye sandım. Neyse devam ediyoruz. Bir atlayış daha geldi ve abi ne oluyor? Sakin ol Recep abi. Abi bu ne böyle? Gerçekten diskalifiye ramak kaldı. İki kez aynısı oldu ama büyük şanslısın Recep abi. Çok iyi gidiyor be. Parkuru bitir diyebiliriz artık. Aynen. Parkuru Evo ve Recep abi bitirdi. Abi inanılmaz bir performanstı. Bayıldım ama çok tehlikeli kullandım be Recep abi ya. Bugün üç araba bitirdi. Mercedes C altmış üç A M G, B M W M beş ve Mitsubishi Lancer Evo parkuru bitirdi. Yeni çatı parkurumuz inanılmaz zorlayıcıydı. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve şu üçünden bir tanesidir. Kahramanlarımızı ve arabalarımızı tebrik ediyorum ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.